Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG oynuyorum. Videoyu başlatmayı unuttum. O yüzden 34 kişi kala başladım. Burada asaleyiciyim. Onu açmayı unuttum. Özür dilerim size. Alt kilidi gördüğünüz için özür dilerim. Şu an Kar 98 aldım az önce. Bir silahla, bir silahımsı bir şeyle adam öldürdüm. O adam, o şeyi göstereyim hemen. Dur göstermeyeyim ya da yoksa kafama bomba yiyeceğim. Çıktım, şanslıyım, yoksa kafama bomba yiyecektim. 31 TL'm var. Mermimi alsam Kar 98 mermisini bilmiyorum ama. Hangisi Kar 98 mermisi? İkisi de aynı şey ama. Anlamadım gitti. En aşağılarda mı yoksa? Dur, biri indi, sesleri duyuyorum. Dedim. İnmemiş aslında, oradayım. Öldüm lan. Adam yok.
O cips niye orada yediniz, orada kalmış?
Arkadaşlar. Buradan gördüm gördüm. Her yerden silah sıkıyor. Ya şurada sıkıyormuş. Şurada gördüm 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 gördüm. Let's go, let's go. Tamam ama dur biraz daha, şimdi geliyorum. Arkadaşlar kahvaltı aslında sizin için bekliyorum. Adam var, adam bomba attı, bomba attı. Kaç kaç kaç. Oha oha oha. Yuh.
Gördüm. Adam var, adam var, zıpla zıpla. Ya bunu vurayım daha iyiydi ya. Bir kaç lan. Bir kaç. Bir kaç. Suç. Bam doğru bu şey bitsin. Ben hızlıca gitmeliyim derken o kadar alan kişi. Arkadaşlar kahvaltı varmış. Dur. Öldü. Adam var.
Abi.
Le dur.
Ben izin verdiğime pişman oluyorum bazen size.
Arkadaşlar yine birinci oldum. Birazdan kupam gelecek. Nerede kupam? Ha burada. Sizin için birinci oldum. Abone, bu tarz videoların gelmesi için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi size öpüyorum. Bay bay.